Bugün bildiğiniz gibi Erzincan Barajı'ndayız ve bu sene mevsimler çok kurak gidiyor. Erzincan Barajı'nda da Türkiye genelinde olduğu gibi su seviyesi düştü. Onun için buraya geldik. Daha önce Ziraat Odası Başkanımızı, il başkanımızla birlikte İl Özel İdaresi Sulama Birliği'ni de ziyaret ettik ve orada gördük ki gerçekten bu sene sulamalarla ilgili sıkıntılar çıkabilir. Çıkar demiyoruz. İnşallah yağmur yağar, inşallah baraj tekrar dolar ama şu anda durumumuz böyle. Bu toplantıyı şu maksatla yaptık. Çiftçilerimize buradan sesleniyoruz. Onların ülkemizde de Erzincan'ımızda da emeği çok ama suyu daha iktisatlı kullansınlar, daha az suyla daha çok yer sulasınlar. Biz hala sözümüzdeyiz. Dağı taşı eksinler, ekilmeyen yer kalmasın ama suyu da çok iktisatlı kullansınlar. Tabii ki Erzincan'da sulama sistemleri, bütün gücümüzle sulama sistemlerini iyileştirmek için çalışıyoruz. Hem Erzincan Barajımızın daha düzenli olmasını, hem sulama sistemleri yani regülatörümüzü, pompalarımızı ayarlayarak sulama sistemlerimizi iyileştiriyoruz. Ancak gene de bu sene bütün halkımızın bildiği, çiftçilerimizin çok iyi bildiği gibi kurak gitti ve bütün barajlar gibi Erzincan Barajı da biraz önce söylediğim gibi suyu azaldı. Ama inşallah biraz sonra ziyaretine gideceğiz. Ballı Barajı'nı yaptığımız zaman Erzincan'da sulama sistemiyle ilgili böyle sıkıntılar gelecek seneden itibaren olmayacak. Çünkü bütün hedefimiz gelecek sene Ballı Barajı'nı bitirmek ve Erzincanlı çiftçilerimizin hizmetine sunmak. Dolayısıyla da oraya gittiğimiz zaman da Ballı Baraj'la ilgili bilgileri vereceğiz. Burada vermek istediğimiz, tekrar ediyorum, çiftçilerimize ricamız, çiftçilerimizden istirhamımız, tarlalarını sularken ne kadar iktisatlı sularlarsa o kadar suyu iyi kullanmış olurlar. Ama bütün buna rağmen inşallah yağmur yağarsa, Ağustos'un sonuna kadar suyumuz var. Yağmur yağarsa, burada da su çoğalırsa daha sonra rahat bir şekilde tarlalarını sularlar.